Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne haber, nasılsınız? Bugün gerçek hayatta Minecraft'ta Herobrine'i kaçıracağız. Nasıl? Havalı oldum mu? Peki ya şimdi? Bence şimdi pokum gibi oldum. Hayır, lokum değil. Annesinin bir tanesini. Hoppa! Herobrine, senin işini bitireceğim bugün. Gerçek hayatta Minecraft'ta Herobrine peşine düşüyoruz. Önceki videomda arkamdan arkamdan gelip oyunlar ne yapıyorsun? Abonelerimle dalga geçiyorsun. Herobrine bak senin ağzına ederim ha. Şarjörümde mermim yok ama kalbimde seni delip deşik edecek sevgim var ulan. Var mı lan bana yan bakan? Ha, hepinizi keserim ha.
Seed var. Sizinle benim aramda kocaman bir seed var.
Başta Herobrine, sonra Entity takımları. Soytarısınız oğlum. Gelirsem kahrederim size ha. Hey, bu arada bu tehdit sizin için de geçerli. Eğer aşağıdan like atmazsanız hepinizin canı cehenneme. Şaka yapıyorum ama beni kızdırmayın. Hemen like atın. Ulan Cani, şu pencereyi kapattım. Geri zekalı, nereye düştün? Gel şuraya otur. Kaçmak yok. Seni bir güzel azap...
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Lan kaçma diyorum sen. Seni bir güzel azarlayacağım. Allah belanı ver. Kaç lan, yürü git lan. Suçlusun hem de güçlüsün. Şu pencereyi sürekli açıyor ve buraya yağmur yağdı arkadaşlar. Bakın halım yeni zaten. Halıyı serdim. Sırılsıklam oldu lan. Üşüyeceğiz, hasta olacağız şu mevsimde, şu günde ya. Bu boncuklar neyin nesi? Kim attı bu boncuk? Sen mi attın Cani? Cani buraya gel, kaçmak yok. Şurada duruyorsun. Adam akıllı, seni azarlıyorum. Burada kalıyorsun, tamam mı Cani? Bu pencerenin kapanmayacağını artık önlemelisin. Seni buraya sarma. Böyle tavanda kalırsın, ampul gibi kalırsın öyle. Bacaklarından, bacakları da yok bunun. Patilerinden şöyle, patileri de yok lan. Bu ne artık, bu babuçlarından şöyle asarım seni, ampul gibi kalırsın böyle Cani. Sonra da yere düşersin. Her neyse tamam, seninle uğraşmak istemiyorum. Sen o köşede kal, sen de o köşe, o köşe, o köşe. Lan o köşe yaz köşesi, bu köşe kıç köşesi mi? Kim attı lan bu çöpü? Kim attı lan? Wonder Woman. İki videodur ne yapıyorsunuz belli değil. Çiftleşiyorsunuz da yumurtalarınız yok, doğuran yok, eden yok. Gidin lan çiftleşin siz biraz da. Lan beni bırak artık. Örümcek adamın eldiveni var ya elimde. Spider falan atıyorum. Bu da geri zekalı sahte olduğu için bak hiçbir şey yapamıyor. Anca elini kolunu hareket ettiriyor. Hani lan, aa tam biliyorum. Aa yok, attı mı lan? Oha! Hareketlere bak. Yürü git lan şuraya. Öncelikle siz şurada ayıp çünkü. Göz önünde hemen çiftleşmeyin. Şuraya yerleşin. Ne yapıyorsanız artık burada yapabilirsiniz. Şöyle şarjörümü gösteriyorum arkadaşlar. Boş. Oo bak. Bir cool hareket de burada. Şarjörü şurada kilitledim. Şöyle hoppa. Dang dang dang. Bence çok güzel arkadaşlar. Şarjörü şöyle emniyette tutabiliyorsunuz. Ben yapamadım. Neyse. Şuraya takalım bunu. Ama daha doldurmadık. Meyve almamız gerekiyor. Meyve içinde gözlüğümüzü takmam. Oha! Abi bu ne? Lan bu dürbün. Şaka mı bu? Bir dakika dur. Şaka mı? Şunu yapmak istemişimdir. Aa, şu an belli olmuyor ama ben bunu takınca test edeceğim arkadaşlar. Şöyle şuradan tutayım. Buradan tutarsanız arkadaşlar uzaklaştırır. Buradan tutarsanız yakınlaştırır. Tabii ki buradan tutulmuyor. Yani buraya kimse böyle tutmaz. Başka ne var? Aa, tablo. Abi çok tatlı değil mi? Şu tabloyu şuraya assak güzel olmaz mı? Tam da Minecraft'a özgü. Çok tatlı. Abi bir dakika, bu benim lan bu arada. Benim küçüklüğüm. Nasıl ama küçükken çok geri zekalı gibi. Yok yok yok. Biraz saf, biraz masum gibiyim bence ama güzel. Neyse şuraya geç. Gözlüğümüz de havalı değil miydi? Eğer istiyorsanız yorumlara istiyorum yazmayı unutmayın.
Kırdık lan gözlüğü. Ve bunun içinde de yine bir efsane eber düber süper silahımız var. Hemen önceki videoda açmıştım. Sürpriz müpriz yapmayacağım, kusura bakmayın. Ha, sürpriz var. Sürpriz var. Bunun içinde var. Bunu arkadaşlar önceki videomda açmaya çalışmıştık ama açamadık. Bunun içinde var ya, çok fena şeyler var. Hani gel bir tane bir şey de yok, iki tane şey var. Diyeceksiniz bunun içine nasıl sığdı? Sığdı ama o kadar çok şaşıracaksınız ki. Böyle tılsımlı büyüleyici bir şey. Ve bu çok değerli. Bunu biliyor musunuz? Şu an elimde sadece bende var. Ve dünyada sadece benden var. Bu da el bombamız. Eğer lazım olursa... Tamam, evin içine patlatılmaz bombalar. Şöyle kenardan, burayı kim yırttı? Fareler mi yırttı? Evet bebeğim, hazır mısınız? Dünyanın en mucizevi şeyini açıyorum ve açtım bile. Ne kadar kısa sürdü lan. Hepinizin canı Herobrine'in var ya, bununla tutup esir alıp delik deşik edeceğim lan. Gece rüyalarına girdi, fena korkmaya başladım ve şöyle bir şey de var yanında, tek sıkımlık örümcek ağı füzesi. Arkadaşlar bunu sıktığınız zaman güdümlü bir füze fırlatıyor. Örümcek ağıyla yakalıyoruz. Herobrine'i öncelikle bu örümcek ağıyla birlikte yakalamak istiyorum. Bunu da görmüş olacaksınız. Önceki videoda kullanmamıştık çünkü. Bununla birlikte delik deşik edeceğim Herobrine'e. Herobrine, bundan kaçamazsın, bundan kaçamazsın, bundan kaçamazsın. Bu üç önemli şey. Selamun aleyküm. Boynumuza takalım bunu. Silahımız da şöyle elimizde. Silahımızın da dürbünü var. Şöyle göstereyim. Şöyle silahımızın dürbününü takalım. Yerleştirdik. Mükemmel, mükemmel. Şu sesi çok seviyorum. Oo. Yanlış anlamayın. Şimdi yani bu noktada senden ihtiyacım var. Bu kerata, Herobrine dediğimiz yaratığı en son sen görmüştün. Bu konu hakkında bir fikrin varsa söyle bak. Söyle. Söyle yoksa seni şuraya asarım, tamam mı? Biraz tehdit etmiş gibi oldum ama kusura bakma canıcığım.
Doğan abi Herobrine karılarla cehennemin dibinde geziyorlardı, görmüştüm onu, kaçtı böyle kovalıyordu onu, hiç sevmiyordu.
Ne? Ciddi misin? Ciddi misin? Benimle dalga mı geçiyorsun?
Ya ne dalgası gerizekalı, arkana baksaydın gördüm, portala gidelim bence.
Lan oğlum geçen gün portala gittik. Ne portalı? Gel buraya gel.
Buradayım zaten Angut, portalın içinde.
Abi portal da olabilir mi?
Ya portalın içinde dedim sana, cehennemin dibine gitti o.
Cehennem portalı mı? Tamam, sen burada kal. Orası sıkıntılı çünkü sen burada kalman gerekiyor.
Dinlemiyormuş hala.
Buraya mukayyet olacaksın, tamam mı?
Yuhu yaşasın.
Burası senin artık.
Ya tamam anladık.
Burası senin evin zaten.
Tamam dedik, anladık.
Hadi gidelim arkadaşlar.
Allah.
Buna çok şaşırdım. Ben Minecraft'ın ikinci bölümünde, gerçek hayatta Minecraft ikinci bölümünde portala gitmiştim ve cehennem portalındaydık. Herobrine'i ben hiçbir şekilde orada görmedim. Başından sonuna kadar cehennemin her yerine gezdik ama hiçbir yerde yoktu. Bugün cehenneme gideceğiz. Portalımız zaten yakında bir yerde arkadaşlar. Hadi gidelim. Kapımı çok seviyorum. Kapalı olması beni çok mutlu ediyor. Çünkü evime hırsızlar girmiyor. Çünkü köylerin bankalarını soydum. ATM'lerini soydum, patlattım. Bütün zümrütler artık benim. Açıl susam açıl. Evet bebeğim, içeri hava girdi ve çok tatlı değil mi? Atmosfere bakar mısın? Gerçekten de Minecraft atmosferi. Şöyle elime de alıyorum silahımı. Tamam, tabancaya hiç gerek yok. Pat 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 sıkacağız hepsini. Öyle hop. Dışarısı güllük gülistanlık, tam Minecraft havası ve ben şurada bir harita gördüm sanki. Harita mı bu? Dostum bu ne lan? Aa, arkası kapalı. Önünde bir şey var mı acaba? Çok korkuyorum ama çevirdim artık. Bu ne lan?
Bu bizdeki harita aynısı. Arkadaşlar bakın. Şöyle tutuyorum. Abi şuna bakar mısınız? Birisi sanki gerçek hayatta Minecraft oynadığımızı biliyor ve kale var burada. Evim. Tamam, evim burada. Ağaç var. Ağaç da şurada. ATM de var arkadaşlar orada ama patlattık. ATM'nin içinde para olacağını düşünmüyorum. Altın ormanı falan, her şey güllük gülistanlık. Aha, portal arkadaşlar. Bizim gideceğimiz yer tam da burası. Bu portal 1, bu portal 2. Ama biz portal 1'e gideceğiz ve Karayip ormanlarında olduğu söyleniyor. Üçüncü sandığın olduğu mekanda. Şimdi bu haritayı şuraya koydum. Çünkü görevimiz sadece harita değil. Şu silahımızı da elimize alalım. Tamam mı? Gerçek hayatta GTA 5 gelmesini istiyorsanız bu videoyu tam tamına 5000 like. Yetti mi? 50.000 like bekliyorum sizlerden, yaparsınız. 24 saat içerisinde 1000 like bekliyorum. DG ailesi bunu başarır. Tamam, gidelim şuradan. Karayip ormanları vardı arkadaşlar şu taraflarda. Şimdi oraya giderken biraz sessiz olmam gerekiyor. Bir yandan da Herobrine falan varsa. Herobrine değil abi. Şu ne? Ben sanki daha önce bunu görmüştüm. Kırmızı bir şey arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın kırmızı bir şey. Neyse, hiç seslenmeden giriyor. Kenarında da mavi bir şeyler var. Fark eden... Bir ses geldi. Fark edenler yorumlara yazsın abi. Orada bir şeyler var. Oraya da sonra bakacağız. Her neyse. Şu an ileri doğru gidiyorum. Portal 1 tam olarak şurada arkadaşlar. Çünkü haritayı tamamen ezberledim. Kale şurada bak, görüyorsun değil mi kaleyi? Şu an portal 1'in mekanına geldim. Tam olarak önünde bir meyve var. Size şöyle göstereyim. Bakın çok değişik değil mi? Bir yandan da çok... Bir dakika lan. Abi bu yenilebiliyor diye biliyorum. Bunu düşürelim. Tamam, düşürdük arkadaşlar ama kenar dikenler olduğu için onu bir şeyle almak zorundayım ve Minecraft meyvesi çok iyi değil mi ya? Bedavadan beleşten meyve topluyoruz. Minecraft oynuyoruz hem de şu elime aldım City'yi. City'yi her yerden bulabiliyoruz biliyorsunuz. Şöyle kenar çekelim. O ne lan? Abi o neydi? Tamam, her neyse, seninle bir işim yok. Sadece seni yemek istiyorum. Dostum, seni yemek istiyorum. Alabilir miyim acaba? Şöyle elime diken batmazsa şöyle şuradan. Tamam, aldım şu an, sorun yok. Şu taşın üstüne crafting table gibi taşın üstüne koymak istiyorum. Tamam. Şimdi bunu buraya koyduğuma göre elim diken, elim diken, hep diken. Hazırsanız tek şıkımla bunu tatlı orman meyveleri yapacağım. Tada! Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tatlı orman meyveleri tam da karşımızda. Hapur hapur onu yiyebiliriz şimdi. Oo, çok sulu gözüküyor. <laughs> Ah, tamam, doydum. Sanırım şimdi doydum birazcık. Portalı son anda bulduk arkadaş. Aman aman dikkat. Emniyete alalım şunu. Portal burada ama portalı kırmışlar. Hangi hayvan kırdı bunu? Johnny mi kırdı, Wonder Woman mı yoksa Funny mi kırdı? Allah'tan elimde bir çakmak var ve ben bu çakmakla portalı tekrar yapacağım. Teşekkür ederim size. Teşekkür ederim. Kim kırdıysa canı cehenneme. Acaba cehenneme gittikten sonra mı portalı kırdı? Ama her neyse, biz Herobrine'in yanına gidecektik. O yüzden şunu bir yakalım arkadaşlar. Çakmakla bu arada ateş aldırarak yapacağım bunu. Silah olmasaydı yine yanımda çakmak yoktu. Hadi başlayalım. Evet, sonunda portalı yakmaya başardık. Dürbünle baksam cehennemi görebilir miyim? Çok merak ediyorum. Şöyle bir gelelim. Cehennemi görmeye çalışalım. Umarım kamera beni yakalıyordur. Evet, şu an cehennemi bir noktada görmeye çalışıyorum ama. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Portalın içinden geçeceğim şimdi. Hop.
Nereye geldim lan ben? Oha oğlum, daha önce hiç böyle bir yer görmemiştim. Şu anda Minecraft'ta cehennemdeyiz ve cehennem gerçekten çok sıcak. Yanıyor lan burası. Lan her yer kıpkırmızı bu arada, ona da şaşırdım. Cehennemin böyle bir yer olacağını düşünemezdim. Şurada alev kazanı var. Görüyor musun arkadaşlar? Görüyor musunuz? Alev kazanı, neyse ben ayağa kalkıyorum. Gerçekten çok sıcak. Bunlar ne lan? Cehennem meyvelerini görüyor musunuz? Bunlar ne drak lan? Bunlar ne drak meyveleri? İndir abi şunu. İndir. Canınız cehenneme lan piglinler. Sakın bana zarar vermeyin. Buradan çıkacağım. Niyetim sizlere zarar vermek değil. Herobrine'i alıp çıkacağım buradan. Tamam mı? Şöyle arkadaşlar, yolun devamı bu tarafa doğru devam ediyor. Ve şurada beyaz bir şey var. Cehennemde beyaz bir şey bulmak gerçekten çok zor ama gördüğünüz üzere orada beyaz bir şey var. İleri doğru gidiyorum. Bakın burada bir yol var. Ve burada değişik değişik şeyler var. Herobrine'e benziyor bunlar da. Herobrine'in küçük şeyleri olabilir, askerleri olabilir. Her neyse yolumuz buradan üstü. O ne? Arkadaşlar görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Orada Herobrine. Büyük ihtimalle o Herobrine görmüş olduğunuz şey. Dürbünle ona bakacağım. Eğer Herobrine ise ağımı atacağım. Görmüş olduğunuz gibi şu an elimde ağ atar var. Herobrine bittin lan sen. Geliyorum şimdi seni. Filmi çekeceğim. Şöyle bakalım arkadaşlar. Dürbünü görüyorsunuz elimde. Bakıyorum gerçekten Herobrine. Herobrine. Bittin oğlum sen. Bittin lan sen. Nereden çekiliyordu dostum? Ah, dur tamam şöyle çekeceğiz aynen. Şöyle yapıp arkadaşlar çekiyoruz. Şimdi iyi izleyin. Ah, evet. Şu anda gerçekteki evimize geldik arkadaşlar ama çok dikkatli olmam gerekiyor. Artık Herobrine'i burada tutacağım arkadaşlar. Tutsak olarak elinde kalacak ve Herobrine. Bir daha böyle bir halt işlersen senin canın cehenneme. Dürbünümü de çektim. Seni buradan indiririm ha. Abonelerimin karşısında bir söz veriyorsun. Bir daha o yaptığın çakallıklarının karşısında özür diliyorsun.
Öncelikle Doğan ve bütün Minecraft oyuncuları, hepinizden özür dilerim.
Tamam
Bir daha 666 seed'e girmeyeceğim.
Affettiyseniz yorumlara affettim yaz arkadaşlar. Affederseniz eğer 3000 like'da gelirse bırakacağım seni serbest, tamam mı?
Ya sana kurban olurum.
Bakalım. Bir daha böyle şeyler yapmıyorsun. Burada kalıyorsun. Ve buraya kadar izlediğiniz için daha fazlasını istiyorsanız kartlara tıklayabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.